İran bu teknolojiye hipersonik özelinde söylüyorum.
Ulaşabiliyorsunuz.
Kendisi mi ulaştı yoksa Kuzey Kore ya da başka ülkelerden yardım aldı mı?
Şimdi
Yani İran'ın kendi işi mi bu?
Çin temelli bir teknoloji <clears throat> öncelikle hani aldı fakat daha sonra kendi tesislerinde bunu geliştirdi. Ama yani bu işte hani ilk başlangıcı balistik füze teknolojisini Çin'den alıp kendi mühendisleriyle geliştirip, evet.
Kısa bir soru da bu diyorlar ki hipersonik füze yapan İran neden hava savunma sistemlerini geliştiremedi? Yani en çok eleştirilen konu.
Şimdi hava savunma sistemleri, onunla ilgili Çin'in bir cevabı var. Diyor ki Çin, yani bu konuda diyor İran'a biz işbirliği önerdik diyor. Hava savunma sistemleri noktasında işbirliği önerdik. İran diyor kendisi diyor bunu arzu etmedi, istemedi. Biz size ihtiyacımız yok, biz bunu yaparız dedi diyor.
Biz yaparız dedi.
Ama yapamadılar.
Yapmış ama yani bu şey yapma işi yani yeterli olmamış diyelim. Çünkü yeterlilik sonucu.
Peki şu uçakları kaldırabilir olsalardı, uçakları yeni teknoloji olsaydı, uçaklar havada çarpışsaydı bu kadar kolay tahrip olmazdı herhalde.
Şimdi biz aslında işin kökenine inelim. Teknoloji evet önemli bir nedir? Güçtür. Ve bu teknolojinin askerliğe uygulanması da önemli bir güçtür. Siz teknolojiye sahip olabilirsiniz. Bugün birçok örnek var. İsim vermeyeyim, ülkelerin hani şeyi hani yani devletlere hani bir ayıp olur. Hepimiz biliyoruz Arap Yarımadası'nda birçok efendim devlet var. Son teknoloji uçakları, son teknoloji sistemleri alıyorlar.
Ben söyleyebilirim, benimki ayıp olmaz.
Ya siz söyleyebilirsiniz, benim söylemem ayıp olur.
Suudi Arabistan mı mesela?
Yani örnekleri var.
Olabilir. İyi.
Veya uzaktan bir ülke söyleyelim, Singapur diyelim, tamam mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Kaza maza olmasın.
Ya da şey de var, Birleşik Amerikan Emirlikleri var.
Uzun menzil. Hocam uzun menzilli çalışıyor.
Yani
Hiperin üstü ne var hocam? Hipersonikten sonra ne geliyor?
yok, şu anda onun üstünde çalışan
O zaman sizinki de
En üstün
yok.
bir hipersonik şey
o.
Evet.
oldu, atıf oldu yani.
Evet ya dolayısıyla yani Singapur adası neredeyse silahtan batacak. Yani o kadar <laughs> silah alıyorlar yani sonuçta. Şimdi mesele şu. Siz silahı alabilirsiniz. Silahı da yapabilirsiniz. Fakat silahı kullanacak kadrolarınız eğer bu kullanmak konusunda bir operatif planlama kabiliyetine haiz değilse, örgün bir silahlı kuvvetler yapınız yoksa bu silahı kullanamazsınız. Şimdi ben burada İran'a şunu söyleyebilirim. İran'ın şu anda öldürülenler dahil olmak üzere komuta kademesinin hiçbirisi kurmay değil.
Hepsi İran-Irak Savaşı'nda aldıkları başarı nedeniyle general olmuş ve yani komuta mevkilerine gelmiş insanlar. Şimdi operatif harekat sezgi ister. Yani bir sanattır çünkü. Yani operatif harekat bir sanattır. Bakın yani Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yani buradaki hani kullandığı sanatlara bakın. Yani 150 kilometre Eskişehir'den Sakarya'ya çekmiş ve birçok sefer de mecliste eleştirilmiştir. O şunu söylemiştir. Evet, biz bu siyasi eleştirilere göz geririz, biz askerliğin icabatını yapalım demiştir. Bunun adı stratejik savunmadır. Stratejik savunmayı siviller bilmeyebilirler. Siz gücünüz yoksa stratejik savunmaya geçerseniz gücünüzü yetiştirdiğiniz zaman tekalüfü milliye, tekalüfü milliye ve bu tekalüfü milliye ile de etkili olur.
Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır.
Mütakiben de başkomutanlık meydan muharebesini kazanırsınız. Olay yani şimdi İran burada
Anladım. Yani silahı daha gelişkin olsaydı da, şimdi yok dediklerimiz var olsaydı da onları yönetecek olanlar kalifiye askerler olmazsa ya da onun için uygun askerler olmazsa sonuç bu olur diyorsun.
bu sonuç bu olur diyor.
Şimdi şuradan sapmamak için şu deminki düşen füzenin görüntüsünü de verelim. Çok dağıtıp gitmek istemiyorum. Çünkü ben mesela şeyi bilmiyordum. Yere
Paralel.
paralel geldiğini, bu gördüklerimizin içinde önemli farklılık. Çünkü biz daha önce herhangi bir ülkenin birbirine hipersonik füze attığını gördük mü komutanım?
Evet. Yine şeyde vardı.
Rusya.
Bu bir önceki İran saldırısında malum vardı. Onlar da attılar.
Ha, bir şey misilleme yapıyoruz dediklerinde.
Evet. Evet, evet.
Rusya kullandı mı?
Rusya'da kullandı. Oreşnik'i kullandı.
Evet, ondan dedim ben.
Biz ama onların gidişini gelişini gördük bu anlamında diyorum.
Oreşnik. Kinzal'ı kullandı.
Oreşnik'i gösterdi.
Oreşnik'i kullandı.
Gösterdiler.
Kinzal kullandı.
Şimdi peki bunlar hipersonikler mi?
Bu şu anda muhtemelen İran'dan mı?
Çünkü bunlar sanki
İran, evet.
İran diyor ki 14.
Evet.
dalgayı başlattık, bunları attık. Bu 1-2 saat öncesinde.
Tamam, hipersonik olmayabilir bunların. Çünkü biraz önce ifade ettiğim gibi yani hipersonikleri araya katıp gönderiyor.
Tamam, anladığım kadarıyla
Evet, evet.
Çünkü yani hepsini hipersonik atmaz.
şimdi o bir
Maliyeti yüksek olduğu için de
Yüksek tabii.
de ben ana haberde verdim. Bizde burada da vardı sanırım görüntü. Bir de bu taşıyıcı ne denir? Mobil bir rampadan atıyor. Tam sizin dediğiniz o büyük bir ihtimalle.
atış rampası, fırlatma rampaları.
Evet.
Yani Hürremşah füzesi görüntüsü dedikleri, bizim akıştan bir baksanız onun bir DSF'si vardı. Şimdi bunlar anladığım kadarıyla yükseliyor, sonrasında gelip düşüyor.
Yani uzay şimdi bazı füzeler
Şey yerden, mesela bu öyle midir? Bu hangisidir?
bu işte biraz önce söyledim, bu hipersonik gösterisi o. Çünkü çok hızlı gidiyor ve etrafındaki
Evet.
oksijenler su buharı haline gelip buzlaşıyor.
Dalga böyle yayılıp gidiyor.
Bu buzlaşma görüntüsü.
Evet. Uçaklardaki çıkan şeyle aynı değil mi o?
Evet. Yani uçaklar biraz daha ona göre çok çok düşük hızda 700-800 kilometre.
Hı hı.
Yani bu yani çünkü neden?
Ama bu burada böyle bollanıp gidiyor gerçekten.
O kadar hızlı yarıyor ki havayı.
Larva gibi.
O hızlı yarışla beraber çevresindeki bütün oksijen şeyleri, atomları buzlaşıyor. Yani şey olarak neydi? Su damlacıkları hale gelip buzlaşıyor.
Hı hı. Şimdi bunlar o zaman belli bir süre gidiyor.
Sürtünme kudretiyle.
Ardından ne boyutta yatay gidecekse gitmeye başlıyor.
Evet ve öyle devam ediyor.
Geldiğinde düşerken de en sonunda
İstenirse yani istikamet değiştirebiliyor.
yer değiştirebiliyor. Ve bunu da
Dünyada kaç ülke var bu teknolojiye sahip?
Radarların yani Rusya, Çin, Amerika bu konuda geç kaldı. Amerika da yapıyor fakat Amerika geç kaldı.
Kuzey Kore var mı?
Efendim?
Kuzey Kore.
Kuzey Kore'de var tabii. Kuzey Kore'de.
Avrupa ülkelerinde var.
Avrupa ülkelerinde de şu anda Fransa bu konuda müşterek çalışıyor. MBDA diye şey.
bizde var mı?
Biz de şu anda süpersoniğe ulaştık.
Tayfun.
Hipersonik henüz yok.
Ciritler falan süpersonik.
Cirit yok. Cirit bununla hiç alakası yok.
Alakası olmayan.
Tayfun ve Cenk.
Bir de Salih Bey, şimdi
Ha, Tayfun, Cirit, özür dilerim.
Tayfun ve Cenk.
Cirit'le Tayfun'un ismini karıştırdım.
bu füzeler ulaştı. Aror oku geçiyor. Davut'un sapanını geçiyor. Sonra Demir Kubbe'ye mi geliyor?
Ya Demir Kubbe daha küçük
Demir Kubbe'ye bir şey O delik kubbe artık.
Ha komutanım şunu da bir tam anlatın da
mesafedeki yani
Delik kubbe.
ya tamam.
bir kaldırır mıyız şu görüntüyü? Buradan bir alalım.
Yani zaten o delik kubbe oldu artık.
Yok ya öyle de değil. Şimdi biz bence çok karıştırıyoruz her şeyi birbirine. Şimdi bir tanesi sapıyor mesela.
Evet.
Ya bu hiç çalışmıyor deniyor. Ama aynı zamanda bu sistem onlarcasını da engelledi.
Ya şimdi
Katmanlı ama.
Ama hani nesnenin de baktığımız zaman
katmanlı hava savunma sistemi denen konu şu.
Hı hı, ondan dedim.
Alçak, orta ve yüksek irtifanın birleştirilerek tek bir komuta makamı
evet.
Savaş uçaklarını bile kullanıyorlar.
tarafından idare edildiği bir hava savunma sistemi. Tek bir komuta.
Zaten diyor ya Amerika bizim için uçaklarıyla engellemede çalışıyor.
Yani dolayısıyla evet.
Şimdi hocam şöyle sorayım. Şimdi demir